Efendim?
Ha, işte misin?
Çıktım.
Ağlıyor musun sen?
Yo, ağlamıyorum. Niye ağlayayım? Niye aradın?
Yarın işim yok. İstersen Ömer'le Gonca Taksim'e insinler. Ya çocuklara bir değişiklik olur. Hem de biz seninle bir yere gideriz. Biraz oturur konuşuruz diye düşündüm. Yani istedim.
Ben Emine anneye söz verdim. Gonca da babasıyla yemeğe gitti.
Öyle mi? Peki yarın akşam?
Yarın konuşalım mı Ali?
Zeynep, sakın baskı yaptığımı falan düşünme. İki arkadaş gibi bir yere gidelim istiyorum. Konuşmak istemediğin konuları açacak değilim.
Biliyorum. Yarın konuşalım, tamam mı?
Tamam. Ağlama. Seni ne ağlattıysa onu dışarıdaki rüzgara bırak. Kendine dikkat et.
Her şey hazır.
Harikasın Deniz. Uğur Bey hala kanalda mı?
Hı hı, diğer toplantısı demin bitti.
Tamam. Stüdyo ile biraz sen ilgilen, ben de birazdan geleceğim.
Tamam.
Yayından önce son bir düzeltme yaparız.
Efendim. İçeri al.
Toplantılarınız bittiğine göre sizinle biraz konuşabilir miyiz Uğur Bey?
Siz diye konuşmaya başladığımıza göre yeniden savaştayız demek ki.
Benimle sorununuz nedir? Bugünkü toplantıya gecikmem mi? Yoksa niye geciktiğimi bilmemeniz mi?
Bravo. Bir adamın sizinle ilgilendiğini çok çabuk yakalıyorsunuz.
Müdürüm olan biri bana kızdığında gözünü gözüme diker. Siz beni tepeden tırnağa süzdünüz.
on beş dakikalık gecikmeyle hiçbir şey kaybetmedim.
Bir ilişkim var.
Biliyorum. Bu yüzden işine bahane buluyorum.
Geldiler. Ah, hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk anneciğim.
Yavrum. Ellerin üşümüş, buz gibi olmuşsun.
Dışarısı çok soğuk anne. Merhaba Derya.
Hoş geldin yenge. E Gonca niye gelmedi?
Ee, babasıyla Derya'cığım dönüşte gelecek. Buradan gideceğiz.
Fırsat mı getirecek?
Evet anne, öyle konuştuk.
İşten geldin, azsındır. Hadi gel, her şey hazır.
Sağ ol anne. <laughs> Anne neler neler yapmışsınız böyle. Elinize sağlık.
Eh, bunların ikisi gitti. Hepten yalnız kaldım. Böyle geleceğinizi duydum mu? Bir özeniyorum, bir özeniyorum. Hadi.
Sağ ol anne.
Yenge, annem var ya, bütün odaları o beğendiğimiz perdelerden aldı.
Ha, aldı mı? İyi.
Bir hafta sonra teslim edecekler. Perdelerle nevresim takımları hazır. Odaların boyası da bir hafta içinde bitecek. Çok heyecanlıyım Zeynep. Personel de değişimi merakla bekliyor.
Seni böyle mutlu görünce seni kadar ben de seviniyorum.
Yalnız ben seni bugün biraz kırık gördüm.
Yo Emine anne. İş güç yorgunluk.
Senin bir gönül yaran var.
<laughs> İlahi Emine anne. Benim artık gönül yarasıyla ne işim olur?
İstersen bir fal kapat. Sana bir bir ne var ne yok söyleyeyim.
Vallahi senden korkulur anne. Ben ne bilmek ne de bilinmek istiyorum.
Hadi, herkese afiyet olsun.
Ekmek anne.
Sağ ol yavrum.
Hmm. Hmm. Amma acıkmışım ha.
Belli oluyor baba. Lokmalarını kocaman yutuyorsun.
Düşünüyorum da bunu yapmayalı kaç sene olmuş. Vay be.
Normalde şimdi etrafımızda korumaların olması lazım değil mi?
Hmm. Haklısın. Ama ben bugün bakan değilim ki. Ben güzel kızımın babası olarak buradayım. Korumaya da şoföre de ihtiyacım yok. Hepsine izin verdim.
Baba, bu kılık kıyafetle sınıfta kalırsın.
Evet. Spor giyinseydim fena olmazdı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Laf aramızda öyle kıyafetler de yakışıyor bana.
Baba, sen madem bugün çalışmadın, dayıma da izin vermişsin. Niye böyle çok özel bir yere gidecekmişsin gibi giyindin?
Hmm. Ayşe ile özel bir davete gidecektik de. Bu yüzden böyle giyindim.
Anladım. İyi misiniz bari?
Bu seni sevindirmeyecek ama iyiyiz kızım.
Annemi niye buraya çağırmadık?
İyi de kızım, gelmek ister miydi ki?
Sen her zaman gelmek istese de istemese de sorardın.
Annen hiçbir zaman gelmek istemedi ki. O yüzden sormamış olabilirim.
Baba, o yüzden sormamış olabilirim başka bir şey. O yüzden sormadım başka bir şey. Hangisi? Ya da hiçbiri. Bence sen bugünden itibaren annemden biraz kaçıyorsun.
Bu ne demek şimdi kızım?
Annemin iş yerinden çıkarken ona nasıl baktığını gördüm. Keşke karşılaşmasaydık der gibi baktın.
Saçmalama kızım, sana öyle gelmiş.
Ben babaannemin torunuyum. Bence sen beni değil kendini kandır.
Heh, küçük Emine.
Hı.
Baba, ne okuyorsun? Oho, nerelere daldın böyle?
Vallahi gittim geldim. Belki